Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ev işleri, ev taşıma işleri dolayısıyla bir süredir video atamıyordum sizlere. Tekrardan geri döndüm, düzenimi kurdum. Kısa bir süre sonra kameralı yayınlarda tekrardan başlayacak. E, odayı düzenlemeye devam ediyorum. Sizlere e, hemen bir altcoin içeriği yetiştirmem gerekiyordu. Çünkü şu anda e, büyük bir kırılım gelmiş olabilir dominans endeksinde. Bu sebeple altcoin'lerde ciddi bir rally e, ihtimali masaya tekrardan oturdu. Arkadaşlar öncelikle dominans hakkında konuşmaya başlayayım. Sonra tek tek altcoin'lerimizden bahsedeceğim, merak etmeyin. Burada arkadaşlar baktığınız zaman kırk seviyelerine şuraya iyi bakın. Buradaki çizmiş olduğumuz dikdörtgen bizim için bir destek seviyesiydi dominans endeksinde. Buradaki desteğin aşağı yönlü kırılımı dominans endeksinin tekrardan aşağı dip fiyatlara fiyatlanma potansiyelini masaya koydu. Bilmeyen arkadaşlar için dominans endeksi nedir? Altcoin'lerde mi daha çok para var, Bitcoin'de mi, ya da ne kadar altcoin'lere para kayıyor, ne kadar Bitcoin'lere Bitcoin'e para kayıyor? Bunlara bakabildiğimiz bir endeks arkadaşlar. yüzde kırkı gösteriyor. Şu anda Bitcoin dominans endeksinin yüzde kırkı göstermesi paranın yüzde kırkının Bitcoin'de olduğu anlamına geliyor. Kalan yüzde altmış ise altcoin'lere dağılmış şeklinde. Ee, bunun da ayrıyeten endeks, farklı endeks, Ethereum'un endeksi var, kendine özgü başka AVAX endeksi olan endeks. Bunlara bakabilirsiniz. Marketin ne kadar hacmini kapladığına bakabilirsiniz siz de ayrıyeten araştırarak. Ee, burada arkadaşlar kırk seviyesinin aşağı yönlü kırılımı bizlere e, burada geçtiğimiz senaryoda, bakın geçtiğimiz seferin bile altındayız şu anda, fakat pek çok altcoin'e tek tek bakarsanız e, tek tük hani güzel fiyatlandılar. Çoğu eski seviyelerine gelemediler. E, bunun da sebebi yavaş yavaş arkadaşlar e, trendler değişiyor. Yani trendle kastım yükselen trend, düşen trend anlamında söylemiyorum. Mesela Metaverse ve N F T sektörüne ciddi bir trend kaydı ve bu sebeple N F T Metaverse'ler patlaya patlaya gittiler. Önceki A T H'larını çoktan geride bıraktılar. Fakat bizim klasikler var değil mi? Bunlar X L M olabilir, Ripple, e, A D A. A D A da çok güzel fiyatlandı. E, daha sonrasında Chiliz. Bu tarz coinlerin birazcık geride kaldığı için modası. Bu sebeple yani bu Metaverse ve N F T'ler e, sektörü ilerlettiği için yukarı yönlü. Bu sebeple bunlar birazcık daha geri planda kaldılar. E, elbette ki onlara da sıra gelecek, elbette ki onlar da fiyatlanacaktır. Fakat fiyatlanması için market hacmimizin bizim güzel bir şekilde e, yükselmesi lazım. Total hacmimizin. Bakalım hemen totaldeki durumlara. Total demek e, tüm kriptonun hacmi arkadaşlar şu anda iki nokta otuz sekiz trilyon dolar. E, tam bir direnç lokasyonu aslında şu anda oturmuş durumda. Buradaki direnci yukarı kırması çok önemli kripto para piyasaları için. Buradaki direnci yukarı kırıp tekrardan bir A T H'la yoluna devam etmesi gerekiyor. Genişten baktığınız zaman yükselen trend çok güzel bir şekilde devam ediyor. Burada bir düzeltme yedik büyük.
İkinci düzeltmeyi belki burada yedik. Bir de üçüncü düzeltme, şu anki düzeltme hala devam ediyor. Trendin bitip bitmediğini, nelerin kanıtlayacağını zaten Bitcoin için yaptığımız analizlerde daha ayrıntılı bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Onun için de akşam sekiz yayınlarını kesinlikle kaçırmayın. Abone ol butonuna tıklayıp zilleri açmayı unutmayın. Hemen bildirim düşsün. Acil durum videoları için de bildirim düşmesi için bildirimleri açmanız önemli. Şimdi gelelim tek tek coinlerimize. Çok konuştuk değil mi? Arkadaşlar sizlere bir biliyorsunuz hep bir teta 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 diye çok konuşuyorum sizlere. Sürekli bir teta'yı, Teta'da yatırımım olduğu için değil, zaten benim ufacık yatırımım yani Teta'nın market pazarını e, etkilemeyecek bir yatırım. Yani buradan hepiniz girseniz ne yapsın, iki x yapsa ne olacak yani benim parayı. Neyse, bu sebeple Teta'yı ben aldığım için falan hani böyle şillemiyorum sizlere. Teta benim uzun süredir takibimde olan, belki bu Sand, işte Avax, e, Mana, bu trendler gelmeden Teta'nın bayağıdır bir sesi vardı arkadaşlar. Bakın N F T pazarına tıklarsınız CoinMarketCap'te. E, burada arkadaşlar market hacmine göre N F T ve Metaverse coinleri sıralanıyor. N F T coinleri sıralanıyor. Bakın e, Mana, Ax, Sand ve sonra Theta. Theta burada birinci sıradaydı. Theta düştü buradan. Neden düştü? E, şimdi Mana ve Sand çok güzel projeler geliştirince e, doğal olarak oraya kaydı ilgi. Bence Mana ve Sand bu arada hala daha potansiyeline ha-, hiçbir türlü yaklaşamamış diye düşünüyorum ben. Daha büyük potansiyeller bekliyorum. Şimdi gelelim Theta'ya tekrardan. Bakın arkadaşlar, burada bir düşen trend mevcut Theta'da. Buradaki düşen trendin kırılımı bizler için çok önemli. Bu seviyeye kaça tekabül ediyor? Hemen bakın bakın kaç defadır kıramıyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez temas etmişiz. Bir kez de azıcık az kalasın temas edecekmişiz. Tekrar baktığınız zaman yedi altmış beş seviyelerinde bunun, e, Theta'nın kırılıyor arkadaşlar düşen trendi. Buradaki düşen trendin kırılışı Theta'da tekrardan şöyle devasa bir fiyatlanma getirebilir. E, fiyat R S I şu anda çok şişik yani buradan coin'e, e, girip girmemek çok riskli. Girmek çok riskli buradan coin'e. E, buradan evet girmezseniz de sonra tren kaçtı hocam diye üzülürsünüz. O da var ama, e, tren için her zaman zaman vardır. Şu an fiyat aşırı yüksek arkadaşlar. Bir beş yirmi üçlere kadar, bir desteğe kadar inmesini beklemek mantıklı olacaktır. Hatta o bölgeyi de Theta için alım bölgesi olarak değerlendirelim. Şöyle şu bölge beş yirmi üç ile dört seksen arasındaki bu bölge arkadaşlar Theta'da bir alım lokasyonu olarak, e, kalsın şöyle. Düşerse buraya değerlendirilebilir. Hemen market değerine falan da baktığınız zaman burada Theta, e, beş nokta sekiz milyar dolarlık hacmi var. dört yüz milyon dolarlık hacim dönüyor sürekli günlük olarak. Güzel işlek gö-, iş, iş gören yani, e, alım satım anlamında zengin bir coin.
İlki buydu arkadaşlar. Mana, Enjin, Sand, bunların hepsi çok iyi projeler. Ee, ben özellikle Mana ve Sand'e bayılıyorum. Biliyorsunuz bunları zaten. Her videoda anlattığım için şimdilik bunları geçiyorum arkadaşlar. Fakat hazır piyasa çok yükselmemişken, eğer yükseleceğini düşünüyorsanız piyasanın, ki bence yükselmesi gerekiyor. Özellikle şuradaki verileri konuşacağız akşamki özel yayında. Özel derken Bitcoin özel yayında, yoksa herkes açık olacak. Bekliyorum hepinizi. Oradaki videoda konuşacağız. Buradaki U S yüz verisi dirençli arkadaşlar tam şu anda. Yani buradan bir Bitcoin'de tekrar geri çekilme yaşanabilir destek. E, yani on altı bin yüz elli sekize çekilirse eğer U S yüz, yani Nasdaq, bu sebeple biz burada Bitcoin'de bir tekrar kırk dokuz bin sekiz yüzler civarına, kırk dokuz bin beş yüzler belki bir hareket görme potansiyelimiz masada. Bunun yukarı kırılması şart. Yükselmeye devam etmemiz için globalden güzel bir haber gelmesi gerekiyor. Globalde panik endişe olmasın ki Bitcoin rahat yürüsün. Bitcoin rahat yürüsün ki altcoin'ler de rahat yürüsün. Olayımız budur. Bu video biraz uzun oluyor, evet farkındayım. Ee, böyle videoları pek çok arkadaş daha çok seviyorlar. Çünkü daha çok içerik, daha çok bilgi sunabiliyorum. Ee, konuştuk evet bu verileri. Ee, sonra ne dedik? Evet, dediğim gibi Mana, Enj, Sand, e, bunlardan toplayabilirsiniz arkadaşlar. E, bunlar iyidir. Yani Metaverse'ler zaten e, muhakkak sepetinizde en az bir tane Metaverse coin olmalı bence. E, bunun dışında hani Metaverse'de bir sürü Metaverse var hocam. Bakın söyledim. Mana, Enj, Sand. Metaverse alanında şu anda en ciddi kayda değer gördüğüm projeler bunlar. Diğerleri ya gerçekleşmemiş projeler ya da e, daha düşük sermaye, daha düşük hacme sahip olan projeler. Geldik Solana'ya. Arkadaşlar Solana nedense fiyatlanmıyor şu anda diye düşünüyorum ben. Baktığınız zaman Solana'da hani burada AVAX çok güzel yukarı taşıdı kendini. AVAX hakkında konuşmuştuk ve AVAX'ı önermiştik hatırlıyorsanız. Ee, tabii yatırım tavsiyesi değildi. AVAX'ı söylemiştim, anlatmıştım. Grafiğin çok güzel gözüktüğünü, burada kırılım geldiğini hepsinden bahsetmiştim. Ben burada girip e, yüz beş civarından çıkmış olmam lazım arkadaşlar. Ondan sonra da pek bakmadım AVAX'a. Tekrardan gelelim. Solana'da böyle bir fiyatlanma gelmedi. Solana'da yüz seksen yedi otuz altı alım konumudur. Bakın tekrar ediyorum. Hemen dikdörtgenle belirliyoruz alım konumumuzu. Bakın yüz seksen, yüz seksen yedi otuz altı bu civarlar e, Solana için tekrar düşerse, eğer şans olursa yakala, yakalayabilirsek, buraya düşerse güzel bir fırsat yaratacaktır. Solana'da da durumlar böyle arkadaşlar. Bugün sizlere Theta, Mana, Enjin, Sand, AVAX, Solana hakkında konuştum. E, bunun dışında birazcık farklı şeylerden de bahsettik. E, beğenerek, yorum yazarak arkadaşlar destek verebilirsiniz. Ben de daha fazla insana ulaştığımı gördükçe, daha fazla bir kitle edindiğimi gördükçe motive oluyorum. Aynı zamanda benim için de bu çok zevkli bir, e, yapması gerçekten zevkli bir iş oluyor. E, bunun dışında Sizleri yorumlara bekliyorum muhabbete. Şimdilik benden bu kadar. Son olarak sizlere işlem yaptığım yer olan QuantFury göstereyim arkadaşlar. Açıklama kısmında tüm linkleri bulabilirsiniz QuantFury ile alakalı. QuantFury'de kripto, e, hisseler, vadeli işlemler veya E T F üzerine yatırımlar gerçekleştirebiliyorsunuz. E, şeffaf bir şekilde tüm verileri burada paylaşılıyor. Bakın iki yüz üç milyon dolar yirmi dört saatlik. E, burada otuz günlük sekiz milyara düşmüş birazcık. Bunun sebebi tabii ki piyasanın genel olarak düşmesi. E, burada üyeler, üye sayılarını şeffaf ve anlık olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Yukarıdaki risk uyarısını okuyun. Arkadaşlar risk burada, e, kripto paralarda yatırım yapmanın ne kadar riskli olduğunu her videoda zaten sizlere söylüyorum. E, hiçbir şekilde işlem ücreti veya komisyon almıyorlar arkadaşlar işlemlerden. Zaten benim de kullanmamın en büyük sebebi bu. Herhangi bir işlem ücreti ve komisyon olmaması. İstediğin kadar açık tut pozisyonu fark etmez. İşlem ücreti ve komisyon yok. Aynı zamanda ödeme olarak da merkeziyetsiz bir ödeme sistemi kullanmaları da ayrıca hoş bir şey. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum dediğim gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar.